Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yinal ve bugün sizlerle birlikte yeni bir içerikle karşınızdayım.
Devam ediyoruz.
Ne yapacağız size söyleyeyim şimdi. Şimdi Mahmut'la şu an bir kapışma yapıyoruz. Mahmut video selam.
Evet arkadaşlar, benim videodayız. Yine.
Evet, ikimiz de videodayız. Şu an modern ev kapışması yapacağız. İkimiz de ev yapacağız. Yayınlayacağız kanallarımızda. Siz benim videomu da izleyip Mahmut'un kanalına yorum atacaksınız. Hangi ev güzel oldu diye. Ben o zaman hemen başlıyorum. Benim evimin en güzel olacağına inanarak başlıyorum.
Ben de. <laughs> Evet. Burada Mahmut Han varken sen kime kafa tutuyorsun lan?
Onları videodan sonra göreceğiz Mahmut.
Göreceğiz.
Havanı solduracağım. O havan boşa gidecek.
Gizli çıkış yapalım ha.
Gizli çıkış ne lan?
Bir yerden gireceksin, evin içine giren yok.
Yok, isteyen yapsın.
Ha?
İsteyen yapsın arkadaş.
Sen de yap.
Ben yapmak istemiyorum belki. Allah Allah. Benim evim en güzel olacak. En güzel.
Ben söyleyeyim. Ama
Gitti mi video?
evet. Devam edelim. Arkadaşlar büyüklük hiçbir önemi yok. Videoda evin güzelliği önemli.
Öyle saçma bir ev yaparsan cidden. İnşallah saçma yapmazsın. En son gördüğümde slime'la yapıyordu.
Değil mi?
Sen.
Ne slime lan?
Ya gördüm Mahmut, yalan atma.
O slime değil ki.
Ya o zıplatan şeye slime deniyor.
O zıplatmıyor ki. Bakayım ben zıplatacağım. Atlıyorum lan.
Mahmut. Görmedim mi sanıyorsun ha? Kardeşim.
Hayır, zıplatmıyor.
Kardeşim. Kardeşim.
Zıplatması için
Ne lan? Evin büyüklüğü önemli değil, değil mi? O zaman ben
o kadar da değil yani.
İstediğim gibi yaparım kardeşim, sana ne?
Abi kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Pepe Mahmut.
Senin gibi.
Bu arada arkadaşlar Pepe şeye geliyor Beşiktaş'a, ne düşünüyorsunuz? Bu arada Ronaldo da Manchester'a gidecek ilk takımına. Herhalde.
Aynen. Arkadaşlar ilk takım değil lan. İlk takım Sporting Lisbon.
İlk. He. Ama orada da oynadı değil mi Manchester'da?
Tabii oynadı yani. Ronaldo arkadaşlar Real Madrid'e çok katkı yaptı.
Evet. Real Madrid'de kaç kere şampiyon yaptı lan adam.
Çok katkı sağladı. Avrupa
Aynen. Kupayı kazandırdım.
Artık benim ışıklı olacak.
Benimki de çok güzel bir şey, merak etme.
Ben kazanayım.
Vallahi bu videoda kazan. Hayır, bir şey vermek değil. Bu videoda kazan. Sana bir tane gazoz ver. Niye? Şerefsizlik yapma, sen de vereceksin.
Videodayız lan, küfür etme.
Küfür etmiyorum. Sen de vereceksin, anlaşalım bak.
Ben veremem.
Niye?
Aman girmiyorsun. Cebimden harçlık gidiyor oğlum.
Bu arada Mahmut kaç harçlık topladın bayramda?
250.
Oo.
Çok az.
150 kağıt.
Sen?
Ben o özel konu söyleyemem.
Söylemelisin.
Söylememeli. Söylememeli. Hadi söyleyeyim 250.
Benden az. Ne aldı lan çok?
Sana gerçeklik gözlüğü alacağım.
Markasını söyleme.
Tamam. Onu söyleyecek kadar mal bir çocuk değilim ya.
Lan telif yani.
Biliyorum. Benim evim daha güzel olacak.
Göreceğiz. Göreceğiz bakalım dost.
Benimki daha güzel olacak. Benimki daha güzel olacak.
Göreceğiz.
Bu arada ben videoyu şarkı ekliyorum. Sen biliyor musun? Sen yapamazsın.
Ben de ekliyorum.
Sen neyle editliyorsun videoyu? Montaj yapıyorsun.
Nasıl yani?
Montaj programın var mı?
Yok.
Benim var.
Yükleyeceğim ben de.
Of, çok güzel olacak ya. Aa dur, en önemli şeyi unuttum.
Ne?
Sana niye söyleyeyim? Tövbe tövbe.
Aa ben de ne diyorum lan? Mal. Çok masumum ben.
Benimki daha güzel olacak ya abi.
Ben mal mıyım ya oğlum?
Bilmiyorum, orası sana kalmış.
Lan.
Bu arada arkadaşlar ben 15'ten uzun video yapamıyorum. Eğer 15'i geçmeye kalkarsa ben part 2'yi çekeceğim.
Part 2.
Part 2 bildiğim ikinci bölüm.
Ha. Çok güzel görünüyor benim evim.
Benimki de hele şu eklenti yapınca.
Benimki acayip.
Sence benimki nasıl olacak?
Lan.
Hayır.
Creeper gelmez Allah'ım inşallah.
Lan zaten Creative'de oynuyorsun. Hiçbir şey yapamaz.
Lan patlatırsa.
Hayır, Creative'de hiçbir şey yapamaz. Bilmiyor musun onu sen daha?
Maalesef.
<laughs>
O ses duyuyor mu lan?
Evet. Sesi biraz kısar mısın? Rica ediyorum.
Buyurun usta döner. Ben ustayım ya, dönerci.
Mahmut reklam yapma.
Reklam değil ki. Ben ustayım. Döner yapıyorum.
Mahmut telif yersek ikimiz de kanalı silmek zorunda kalırız. Ve ben bu durumu hiç göze alamam.
Allah'ım inşallah yemez.
İlk defa 2 abonem oldu, yaşasın.
Allah'ım inşallah yemez. Ne merak ettim lan. Yapayım bir. Neymiş bakalım.
Öyle saçma bir sürü blok kullanmıyorsun değil mi? Çünkü o zaman evin güzel olmaz. Lan niye tüyo veriyorum ben sana?
Uuu, çok güzelmiş.
Tövbe. Lan ben sana niye tüyo veriyorum kanka? Onu çözemedim.
Dur yine göstereyim. Şu.
Seni seviyor mu lan ben?
Baksana. Şu. Şunu koydum.
Ya hayır oğlum, niye bakayım?
Bak bir. Bak.
Olmaz.
Şu kötü mü? Ha?
Mal o, onunla yapma. Sevmezler.
Oh, çok güzel.
Birbirimize evlerimizi göstereceğiz mi video sonunda?
Tabii.
Mahmut'a intro yapacağım bugün. Nasıl yapıldığını öğreteceğim. Kendisi daha bilmiyor.
Maalesef ben çok az. Hiç sevilmeyen bir YouTuber.
Sen onu bana sor. Daha yeni 2 abonem oldu lan. Senin kaç abonen var?
17.
Oha.
<laughs>
Abimin bir kanalı vardı. 38 46.
Tamam.
Arkadaşımın kanalı da 100 abone. 130.
Benim bir kuzenim var. O da iki arkadaşlar. Bir kişi deney falan yapıyor. Çok kazanıyor.
Aynen oğlum, ben slime yapsam çok izleniyor mesela. Ama malzemem var mı? Yok.
Arkadaşlar kanalımı sildim bilmiyorum da. En son baktığımda 1 milyon abone.
Oha. Ya he. Bir arkadaşımız vardı bizim İsmail diye. Benim arkadaşımın 300.000 abonesi var diyordu.
Sıkma.
Eski binada. Bu bina eski bir görevli yani kapıcı.
Şöyle olur mu ya? Bir blok daha büyüteyim. Ama fazla güzel bloklar yokmuş.
Ne, nasıl yok lan?
Ha, fazla değil.
Yo, bence güzel bloklar var.
Ya fazla değil de.
Güzel blok var ya.
Senin için, senin için bu dünya beni çekerim.
İç dekorda yapıyor muyuz? Ya benim evi geçeceğini hiç düşünmüyorum abi. Benim evi geçeceğini hiç düşünmüyorum.
Öyle değil mi?
Niye?
Bu video sen yenersin ama öteki video.
Hı.
Seri olsun mu arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın.
Bu arada benim kanalıma da abone olur musunuz?
Abone olun arkadaşlar.
Ben fakirim.
Benim en sevdiğim arkadaşlarımdan biri.
Kim?
Sen.
Oo, sağ ol kanka ya.
Kanalı da çok iyi bir kanal. Çok sevdim.
Sen seviyor musun? Beğeniyor musun benim kanalımı?
Beğenmez olur muyum var ya?
Ben de Mahmut'unkini seviyorum.
Kankayız, kankayız. Kan iğrenç oldu.
Ne? Evin mi?
Hayır. Ev değil de bir şey yaptım, çok güzel.
Benim evim çok güzel olacak. Her iddiasına varım. Ama yani o kadar çok iddiam yok. Ama güzel olacağına eminim. Hani seni geçer miyim, geçmez miyim bilmiyorum ama bir şey düşünüyorum aslında ama yapsam mı bilmiyorum. Çok uzun zaman olur.
Ne?
Söylemem kanka ya. Onu söylersem sen yenersin beni. Şu da olur, dekorasyon olur ya.
Güzel bir şey yapıyorum. Çok güzel.
Bunu da yapayım. Heh, sıra geldik en güzel şeye. Tamam. İç dekorda yaptın mı benim ev bitiyor kanka.
Ben daha yapmadım. Şu dış dekoru bir bitireyim.
Sen daha bitmedi mi dış dekor?
Bir dekor ekledim kendime.
Yuh. Oha lan, benimki bitti.
Uğraş biraz belki.
Zaten çok uğraştım oğlum ben bu evle. Şu an. Çok güzel bir evim oldu. Daha bitmedi ama. Bitmedi. Biter, hiç biter mi?
Yani öyle kolay değil.
Aynen, yapmak o kadar kolay değil.
Bazılarına çok kolay.
O bazılarına canım.
Canımlı manımlı konuşmalar. <laughs> Şaka şaka.
Yardım edin. Ölüyorum.
Biri de diyecek ki videoda geber.
Mahmut'un dediğinden sonra intihar edesim geldi. Mahmut.
Ne?
Mahmut.
Ne? Ne diyorsun lan? 20 dakika, 22 dakika oldu lan.
Benimki 13.
Çüş. Pardon.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim.
Lan dur.
Daha dur, ikinci partı da çekeceğim arkadaşlar.
Kapatma dur. Dur kapatma.
Kapatacağım, 15 dakikaya geçmesini istemiyorum. Part 2'de görüşürüz.
Yinal dur. Yinal. Kapattın mı?